Benim Adım Melek yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alpay senin kadar pisliğini hiç görmemiştim diyenler beğen tuşuna bassın, sayımızı gösterelim. Ayrıca Zümrüt artık rahat bırak Defne'yi diyenler de videomuzu beğensin, sayımıza bakalım. Son bölümde Defne ve Ömer sahneleri dışında yine tüm olumsuzlukların olduğu bir bölüme şahit olduk. Sürekli kötü şeylerin olması yüzünden reytinglerimiz de yerlerde. Eğer bu şekilde devam edersek final yaparak ekranlara veda edeceğiz. Bu yüzden artık 1-2 bölüm içerisinde güzel sahneler izleyeceğiz. Alpay'ın tüm yaptıkları ortaya çıkacak ve Alpay tamamen dizimizden ayrılacak ve bizler de derin bir oh çekeceğiz. Son bölümde de Ömer ve Defne'yi bu kadar mutlu görünce sevindiğimiz, Halil ve Melek arasındaki duruma ise çok üzüldüğümüz bir bölüm izledik. Zümrüt'ün ne kadar sinsi biri olduğuna bir kez daha şahit olduk. Fakat Zümrüt'ün gerçek yüzüne artık Ömer şahit olacak ve Defne'yi daha da çok koruyup kollayacak. Alpay ise artık sabrımızı iyice taşırdı. Onun fişini çeken kişi Kenan olacak. Kenan artık elindeki kayıtları ortaya çıkaracak. Kenan, Alpay'ı polise şikayet etmekle tehdit edecek. Halil ve Melek'i rahat bırakmasını isteyecek. Alpay istediğine tabii ki ulaşamayacak. O konağı da alamayacak, kimse merak etmesin. Hatta Alpay öyle bir darbe yiyecek ki kısa sürede dediğim gibi dizimizden ayrılacak ve bizler de artık rahat bölümler izleyeceğiz. Halil ve Melek ise artık birbirlerine kavuşmalarına çok az kaldı. Reytingleri arttırma amaçlı artık Halil ve Melek'in kavuşmasına şahit olacağız. Defne ve Ömer'de yaşadığımız mutluluğu Halil ve Melek içinde yaşayacağız. Halil ve Melek'i ayırmaya Alpay'ın dahil kimsenin gücü de yetmeyecek. Zaten Melek hastalığı yüzünden bu kadar üzülmüşken bir de Alpay'ın oyunları yüzünden yıpranması gerçekten çok üzücü. Alpay'ın bu hareketleri de insan olmadığının göstergesi. Melek dizisi analiz ve tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Yeni videoda görüşünceye dek hoşça kalın.